Selam arkadaşlar, büyük bir çekiliş var. Tam 1000 liralık RP dağıtacağız. 2 tane 12.800, bir tane 64 RP vereceğiz. Çekilişe katılmak için yorumlara, açıklamadaki linke tıklayıp katılabilirsiniz. İyi seyirler, beğenileri unutmayın. Selamlar arkadaşlar. Seyirci olan bugün ise toptan nasıl oynayacağım ama biraz farklı nasıl olacak. Bugün eğlenceli bir içerik çıkartacağız. Oynadığımız Elo Demir abi. Demir'den nasıl oynayacağız ama normal nasıl oynamayacağız. Full can çalı nasıl oynayacağız. Adamlar şaşacağız abi. Normalde ben oyuna ilk başladığım zaman karşıya bir Nocturne gelmişti. Nocturne düz vurup can çekiyordu. Ben de o zamanlar abi can çalma ne, nasıl can çekiyor hiçbir şey bilmiyorum. Adama sen hile misin demeye başlamıştım. O zaman da Nordic'te falan oynuyordum. Adam da abi hile yok işte, İngilizce yazıyor tabi. Can çalma eşyası var oyunda, onu aldım deyip öğretmişti bana. Ben de bu arkadaşlara bakalım burada bilen var mı bilmeyen var mı bilmiyorum ama 3-4 tane can çalma eşyası hiç almamışlardır hayatları boyunca. Ben alıp bakacağım abi ne tepki verecekler. Merak ediyorum yani, şöyle vurup bir anda 1.5K can çekip sonra tepkileri ne olacak merak ediyorum. Artı nasıl bir değişim var ama onu tabi PB'de çekmek lazım. %5 büyüme olayı da çok da gerekli bir şey değil bence. Baksana abi çocuğa. Şu an ağzıma sıçması lazım benim. Bana sürekli vurması lazım ama vurmuyor. Uzaktan vurduğu için bak. <laughs> Gerçekten tatlı oynuyorlar. Ya bu çocuklara aslında oyun öğretebiliriz ya. Yani demir deyip geçmemek lazım. Çok hızlı oyun öğretebilirim onlara ama işte takip etmiyorlar, izleseler, öğrenseler. Çok hızlı oyun öğretirim var ya, hepsini elmas yaparız. Tamam, oyun bilgisayar ben de bilmiyordum tabii ilk başında, dediğim gibi can çalma eşyasında ben yani adam da var, ben adamda hile var zannediyorum yani. Düşünün bendeki cahilliği oyundaki yani. Ben diyorum ki adamda hile var yani, normal değil bu. Diyorum, birader diyorum hile mi var sende diyorum. Adam diyor ki yok kardeşim diyor, can çalma eşyası aldım diyor. Yani çok enteresan olaydı ya. O zaman hala aklımı unutamadım. Bir de Olaf vardı o zamanlar. Olaf da can çekiyordu. Artı tek atıyordu. Şey diyordum adama yani Olaf çok güçlü, hemen almam lazım para verip diye düşünüyordum o zamanlar. Sal beni kankam be. Dönüşten anladık, sal hadi. Az çok öğrenmişsin oynamayı, sal. Ama vurmuyor bile. <laughs> Ay dur. Dur yapma dur. Öğrenmiş combo atmayı. Tamam kestim lan bura bura. Oğlum ne yapıyorsun? Ne yaptın 2 dakika işte ya. Şurada 2 dakika farm yapayım dur bir ya. Bir şey anlatıyordum. Yani Olaf çok güçlü almam lazım deyip puan biriktirip Olaf falan almıştım o zamanlar tabii. İnsan bilmediği zaman abi, tabii bilmediği bir şey olduğu zaman biraz ezik kalıyor ama öğrendikten sonra öğreniyor tabii. Çocuklar da büyük ihtimalle bilmiyor tabii nerede ne kasılacak falan ama öğreteceğiz. Rahat dur lan. Bir tane vursa aslında bana altında yük patlayacak ama onu bile akıl edemedi çocuk. Tamamen oyun bilgisi ya. Çok hani çocuk bilmiyor yani tam olarak bunların nasıl oynandığını. Bilmediği için de rastgele tuşlara basıp oynuyor. Ya da bir yerden görmüş büyükken vurmayı, büyükken stun atıp top fırlatmayı, o kadar yani. Bakalım hile diyecekler mi? Tepkileri ne olacak merak ediyorum. Yani oyun oynamak kolay ama öğrenmek tabii ki zor. Yani araştırıp bir şey öğrenmek zordur tabii. Birisinin öğretmesi, anlatması lazım. Bunu ben YouTube'da iyi yapıyorum diye düşünüyorum ama çoğu insan tabii eğlence içerik istiyor.
Seviyorlar. Tabii enerjiyi herkes sever. Ben de severim. Niye sevmeyelim ki? Ya bir deneyelim bakalım ne yapacaklar, merak ediyorum ben de. Yani bak vurdu, 3 tane vuruş attı. Şu an mesela çok güzel ama Kha'Zix geliyor diye yapmış bu hareketi. Kha'Zix bir ihtimal ping attı dal dal diye. O da tamam deyip daldı. Şöyle bir vardasam Kha'Zix atlamaz kafamıza. Yani atlamaz. Gitmiş zaten çocuk. Çok uzun bir stack kasacağım. Çok fazla stack kasacağım. Aynı anda can çalma eşyaları alacağım. Yani bir Q'la falan full can olmayı planlıyorum abi. Ründen de can çalma girdim bu arada. Bakın Ründen de can çalma girdim. Full can çalma girdim. Rahat dur oğlum ya. 2 dakika rahat dur. Büyük milyon kaçacak. Şöyle vurayım da öleceğiz yoksa. Ammaya bak hocam gank atacak. No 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 no. Hayır hayır, ölürüz. Ölürüz. Manyak çocuk yapma. Aa kestik. <laughs> Abi demir memir demeyin. Adamlar oyuncu abi. İt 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 it. İt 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 yavrum. Ağla ağlayaraktan it. İt it it. Aslanım benim. Oğlum çocuk biliyor. Bu çocuk var ya kesin videolar falan izliyor YouTube'da sağda solda. Oyunu öğrenmiş yani az çok, anladınız mı? Yani bu ligi oynamayı hak ediyor mu bilmiyorum. Bakalım 1-0 25 var. Gayet başarılı. Farmı da iyi. KDA'sı da iyi çocuğun. Demir gibi yani öğrenenler var ama belki ligde sıkışanlar vardır, bilemeyiz. Yani öğrenmiştir, ligde sıkışmıştır. Lan manam bitti lan. Şu milyonu alayım bari. Oo, çok geç attı ama teleportu. Çok geç attı, bir de çocuk bir delaylanıyor böyle. Kafasına dönme şart olur ya böyle zıt diye. <laughs> Çekmiyor. Aa, Trinity almak lazım ama ya. Trinity'siz Nasus düşünemiyorum. Can çalma alacağız ama Trinity'siz Nasus olmaz abi. Trinity olmadan çok az can çalarsın. Trinity'yle vurduğun zaman daha fazla can çalarsın. Q atacak. Attı ama çok geç attı ya. Çocuk çok yavaş oynuyor dediğim gibi. Bakalım tepkisi ne olacak yani. Belli bir stack'ten sonra hile mi diyecek, ne diyecek. Şimdi takım da biraz eziyor gibi ama biraz az ezerseler. Az ezin çocuklar, az ezin, uzasın biraz. Uzasın oyun. Ya şu PUBG kanalı destek versen çok tatlı olacak ya. PUBG kanalı dedim aslında FPS kanalı PUBG'den ziyade. Ne yapıyorsun oğlum, 2 dakika rahat dur ya. Dalmıyorum şu an fark ettiyseniz. Dönüştükten sonra dalacağım. Uzak mesafedeyken çok avantajlı. Dönüşmesini bekliyorum. Bu da oyun bilgisi yani. Ne zaman dalıp dalmayacağım biliyorum mesela. Şampiyonuna göre oynuyoruz. O büyük ihtimal dönüşüp ulti atacak bana. Ben olsam öyle yapardım. Demir 4 oynasaydım. Bunu atlardım, ulti multi atardım, bir şeyler yapardım ama yapmıyor, enteresan. Hakim. Kesebileceğimi düşünüyor. Oh, aha attı lan. Ultiyi attı çocuk. Ama üstüme atlamaması lazım arkadaşlar. <laughs> Üstüme atlaması lazımdı abi. Üstüme atlayınca biraz sıkıntı yaşadı tabii ki çocuk. Yani güzel de stack kastık bu arada ya. Harbi. 6 dakikada stack kastık. Çok fena. 400 vuruyorsun.
Yani o FPS kanalı desteklerseniz güzel olur. Takip ederseniz, ondan sonra beğenirseniz, paylaşırsanız güzel olur. Güzel de oyunlar çıkıyor bu arada, öyle hani FPS çekiyoruz öyle bilmeden oynamadan değil. Gayet güzel headshotlar, güzel plays'lerle oynuyoruz. Hoşunuza gideceğini düşünüyorum kesinlikle. Yani PUBG Mobile atıyoruz, Call of Duty Warzone atıyoruz. O kanala sürekli her gün bir FPS oyunu gelecek. Bir gün PUBG Mobile gelecek, bir gün Call of Duty gelecek. Zaten bunun için gece yani biliyorsunuz Battle Royale'de yani kaybettiğin oyunu atmak biraz sıkıcı olabilir. Kazandığınız oyunu atmak lazım. Ki bunun için de ne yapıyoruz abi? Yani günde belki 5-6 saat video çekiyoruz. Hani şanslı oyunlar olabiliyor, şanslı oyunlar olabiliyor. İyi video çıkana kadar sürekli video çekiyoruz her gün. Uğraş veriyorum yani. Desteklerseniz çok tatlı olur ya. Tadından yenmez yani. Yani desteklerseniz güzel olur. İçerikler de güzel, eğlenceli videolar. Bir de çok kaliteli videolar. Şimdi biraz da videolar kaliteleşmiştir fark ettiyseniz. Biraz hatalı bir şeyler yapıyormuşuz. Onu düzelttik. Videolar daha da kaliteli, daha da güzel olacak. Artık eskisinden daha güzel olacak. Desteğinizi bekliyorum. Yani beğeni çok önemli arkadaşlar. Yani paylaşmanızdan ziyade izleyen herkes beğeni tuşuna dokunabilirse çok tatlı olur ya. Hani beğenseniz yeter benim için ya. Başka bir şey istemiyorum yani. Kankam oraya gelemem ama orası anasının nikahı ya. Ne yapıyor bu? Niye vurmuyor? Çık çık. Ne yapıyor adam? DC yiyor galiba. Ne? Ay, internete gidiyor büyük ihtimalle ya. <laughs> Ne yapıyorlar oğlum burada? Pigat'ı yardım istiyor. Kestin oğlum zaten. Niye çağırın ki? Manyak kestin. <laughs> PC öldü. Dur bakayım tepkisi ne olacak çocuğun. Lan oradan vurmaz be. Ha, iyi bari. Küfür müfür etmiyorlar. Abi küfür yok ama ya. Küfür yok evet. Küfür müfür yok. Güzel. Güzel, başarılı. Küfürümüz yok abi. Güzel. Herkes sakin oynuyor büyük ihtimalle. Kimse kimseye kaymıyor. Hoşuma gitmedi değil. Çünkü build'imizde az kaldı. Trinity bitirince direkt can çalmalara başlayacağız. Abi çıldıracağım. Ne oldu? Ne oldu lan? Niye çıldırıyorsun çocuk? İnternete gidiyor kesin ya. Evet demiştim. Çünkü kötü oynayan bir insan, yani nerede girip nerede çıkacağını bilen bir oyuncu. Kötü değil. Bunu zaten yani demirde oynuyoruz ama cidden bazı oyuncular Gold Elo'dakiler gibi oynuyor. Her Elo'da video çektiğim için çoğuna hakimim. Belki Gold'muş gibi yani oynayış tarzı. Kötü değil. Ama ve lakin Pink'ten demek ki oynayamıyor. Demek ki bilgisayarlar, internetler kötüleştikçe insanlar lig düşüyor. Biraz oyun tarzı tabii değişiyor. Yani biraz farklılık oluyor. Ahri 1-2-0 oynuyor. Farm yok Ahri'nden. Oğlum dayan 6-1 olmuş ya. Kankam netin gitti netin, alo. Vurma lan. Ne oldu lan? Ha artist vuruyordun. Oğlum herife bir tane koydum. %60 can aldım lan. Nasus çok güçlü çar ya. Kha'Zix gelirse onu da keseriz ulti açıp.
Kesebildik mi onu? Kesebildik mi onu? Hadi hadi hadi. Duvara vurma, ulti atma atma. Aa, bir tane vur vur. Yat aşağı, yat aşağı. Manam bitti lan. Allah belanı vermesin mana senin ya. Manam bitti abi. Yatacak mana kalmadı. Neyse Kha'Zix'in görünmez. Kha'Zix bu arada üstün bana karşı görünmezliği olduğu için. Basitten bebe. Koşup Q atıp kesmem yok mu peki çocuğu? Hem de yok ya. <laughs> Abi çok tatlı ölmedim ya. Bağırışı da süper değil mi? <laughs> Diye bağırarak öldüm. Tamam, tehditimiz bitti. Can çalmamızı alalım. Biraz da dayanamıyorum ya. Dayanamıyorum. Oha, neredeyse tek atacağım bu arada Q'la. Yalan ping 30 diyor, yansıtıyor diyor. Belki öyle atıyor kendi ping var gibisinden diyeceğim de yok ama ya çocuk donarak oynuyor. Gidelim. Oğlum oha ama ya. Bunun, yani bu Elo'da bile çok dengesiz. Bak top lane'i geçtim ama top lane'de benim karşımda oynuyor adam ama yani oynadığımız Elo'da bile yani çok ya Riot Games yani gözünü seveyim ya. Bir şey diyeyim ben size. İnsanlar oynadığı hiçbir ligde zevk almıyorlar büyük ihtimalle. Yani Riot Games'in politikasını kim yönetiyorsa, kim düzenliyorsa yani tam bir gerizekalı. Ciddi söylüyorum, gerizekalı. Yani böyle bir denge var mı? 0-4, 1-6, 1-2, jungle 5-2, 9-1. Bu nasıl denge abi? Tamam ben toptayım hadi. Benimki solo lane yani birebir lane ama diğer 4 tarafta yok oluyor yani. Aşırı dengesiz. Sonra Diana'ya bitti. Herkese tek atıyor Diana. İyi bir oyuncu değil yani. 52 farm var 12 dakikada. Ama rakibe göre iyi oynuyor demek ki çocuk yani. Yanlış bence yani biraz yani her yerde öyle challenger oluyor arkadaşlar. Bakın challenger videoları attım gördünüz yani. Takımda 3 kişi düzgün oynuyor, 2 kişi feed diyor sürekli her maç yani. Her maç. Ama rakip takımda bu olmuyor yani. Sürekli bana geliyor bu insanlar. Yani Riot Games'in bu yani eşleşme sistemini düzeltmemesi çok enteresan. Son 3 yıldır 4 yıldır bok gibi eşleştirme sistemi olduğu için insanlar oyunu bıraktı yani. Ve hala bunun farkında değil gerizekalılar. Tam bir gerizekalılar yani. Riot Games harbi gerizekalı bu konuda. Yani böyle eşleştirme sistemi olmaz olsun yani, lanet olsun böyle eşleştirme sistemine. Oğlum ne yapıyorsun oğlum ya? Kesmek istemiyorum. Rahat rahat dur işte, sürekli Q atıyorsun. Ha mana istemiyor ki oğlum Q'sunda. Tabi açacak çocuk. Onu da hak vermek lazım. Q'sun mana istemiyor çünkü. Kankam ben proxy'deyim. Sen orada farm yap. Ben burada farm yapayım. Etliye sütlüye bulaşmadan oynayalım gel. Kavgası güç söyleyelim gel. Ya rahat dur oğlum işte ya. Ulti açıyorum, E açıyorum sonra bir şey oluyor. İyi can çekiyorum ha. Git farm ha şu farm bırak beni ya. Sal yavrum manam gitmesin. Bak W attık 4 stack'lik mana gitti W atınca ya. Sal alayım şeyimi meyimi ya. Şu kulede bir tane vurayım kankam. Aha. Olduğu yere flash atıp Q attı. <laughs> Olduğu yere flash atıp Q attı çocuk ya. Ne var oğlum ne var, ne istiyorum ben?
Hı, rahatladın mı? Rahatlamışlar abi. Bir saattir salmıyor. Proxy yapacağım. Bir saattir salmıyor çocuk ya. Sağ oğlum işte ya. Allah Allah. 250 can çekiyorum şu an. 360 stack 13 dakikada. Ulan stack rekorum geliyor yoksa. Oh. Fulluyorum lan can direkt. Güzel güzel. Dünden aldım can çalma %6 olmuş. Güzel, o da güzel, süper. Burada %10 gelir. Ya takılın oğlum, öldürmeyin çocuğu. 4 kere ölmüş zaten ya. Kaysın gitsin, bırak çocuğu. <laughs> Sal gitsin çocuk ya. Yapma etme kardeşim, vurma vurma. Tamam. Buraya alayım. Tamam, parasını da aldım. Ben bota gideyim abi. Ya Jinx oğlum, niye AFK bunlar? Bunlar niye böyle oynuyor? <laughs> Bizim takım düzgün oynuyor. Rakip takım çok saçma sapan oynuyor abi. Anlamış değilim neden böyle oynuyorlar. Çözemedim yani. Niye böyle yapıyorlar acaba? Jinx niye sabit durup ölüyor? Diana niye sürekli herkese tek atıyor? Annem öyle pas yapmadan öğrendi.
Ne kadar komik.
387 stack. Ölsem mi ya? Biraz koşup ölsek aslında iyi olacak ya. Ama kimi ölsek iş yapar. Ahri ölmek lazım ya. Ahri'nin... Ama Ahri de oğlum çok kötüler lan. <gasps> Aa, hepsi çok kötü. Ama bizim takımdakiler iyi oynuyor nedense, anlamış değilim. Rakip kötü, bizimkiler iyi. Dengesizlik var bu işte ya. Neden acaba? Evet, Riot Games beceremiyor bu işi ya. Tencent aldıktan sonra mı böyle oldu acaba lol ya? Sezon 3'te falan oyun çok güzeldi arkadaşlar. Sezon 3'te 4'te falan güzeldi. Sezon 2'de de güzeldi. 5'te de güzeldi. Sezon 5'ten sonra bozdu oyun. Acayip bozdu hem de. Hele şu OTP'ler çıktığından beri oyun çok kötü durumda. Eskiden OTP diye bir muhabbet de yoktu. Oyunu herkes oynuyordu, eğleniyordu. OTP muhabbeti çıktı, herkes elo dog oldu, elo köpeği oldu. Lig atlamak için herkes tek şampiyon oynamaya başladı. Son solo queue'lar bütün maçlar kötü geçmeye başladı insanların. Bu insanlar yüzünden. Uf, ulan 404 stack yaptık lan. 15 dakikada 150 farm yaptık. Güzel ha, iş istek diyoruz. Jinx ne yapıyor ya? Jinx ne yapıyor abi? Ne yapıyor bu Jinx? Kardeşim oynar mısın ya? Jinx. Aa, manyak la herif. Manyak herif ya. Oğlum oynasana, ayıptır günahtır ya. Gel öleceğim sana. 1000 gold vereceğim. Oyna lütfen. Sana ne diyor adam? Evet, harbi gerizekalı çok. League of Legends'ı oynayanların %50'si aptaldır diyor. Salak çocuk ya. Ahri'ye gold vereyim de kazansın oyunu.
Ay, ay. Seni de raporlayacağım. Simon de Onur. Şu an zilimi çaldı. Kardeşim mental sorunlarım varsa hastaneye git. Oyunla çözemezsin bunu. Bunun mental sorunları var. Oynayarak çözemez sorunları. Ya işte çok kötü ya. Üzülüyorum abi işte. Oynadığınız oyunlar böyle arkadaşlar. Oynuyorsunuz bu oyunları. Yani sizin adınıza üzülüyorum ya. <clears throat> Baksana muhabbete. Enteresan. <clears throat> Tiplere bak. Yazık, üzülüyorum çocuklar abi. Çocukların yani annesi babası var. Düşünebiliyor musunuz? Yani bir anne bunu doğurmuş ya. Bir baba buna yani kromozomlarını vermiş. Enteresan ya. Genetik menetik yani. Bilmiyorum biraz <laughs> değişik ya, enteresan. 1050 vuruyoruz abi. 1700 canı var, tek yemiyormuş. 516 tek yapsın. Neyse ben sistemi yapayım abi. Sistemi yapayım. 10 canım varken Q atıp tek atacağım. Ya abi 30 farm yapmış diye adam aşağılıyor. Kendi yaptığı farm 35 ya. Gören de var ya 1K farm yaptı zanneder yani. Sen de yapamamışsın ki farm. O da yapamamış. Kimse yapamamış ki farm. Oğlum çok güzel lan. Oyun çok sakin, sessiz de bir anda ana bacılar hava düşmeye başladı. Onun anasını tekmeliyor. Onun anasına şuriken atıyor filan. Acayip bir ana bacı bokya var şu an. K adamsın. K adamsın yazayım da. Aziz dur kankam işte ya. W niye atıyorsun ki bana? Allah için bak 555 siteyim var. Bir tane Q atsam ölür zaten ya. Bak gördün mü kankam? 170 canını aldım. Nasıl bir şeyler batmış sanırım X'te. Birisi laf söylüyor, birisi onu tamamlamaya çalışıyor falan, çok enteresanlar. Umarım senin takımına denk gelirim Nasus. Dur bir şunun anası kaşarım bir. Yat aşağı aslan. Yat aşağı aslan. Vur vur vur. <laughs> Tek attım. Hadi görüşürüz. Ciddi misin diyor. Yat aşağı ezik. İçinden geçtim oğlum. Öyle o adam <laughs> derler bana. <laughs> Sanki çok iyi bir şey yapmış gibi konuşuyorum. Şok bonus tek alacak. Ay ay ay. Yok ettim seni çöp. Abi ne küçük Asus yazdı ya. Allah'ım yemin ediyorum çıldıracağım ya. Gaza gelsen ne olur çöp. İçinizden geçtim. İçinizden geçtim. Öğrenin de gelin çöpler. Belki gaza gelirler abi, bilmiyorum ama gelecek gibi durmuyorlar ya. Çok çok salaklar yani, gelecek gibi durmuyorlar. Dayan herkesi tek atıyor. 16 kill almış. Ben 600 tek yaptım. 202 farm yapmışım filan. <laughs> Öldüm lazere. <laughs> Ya adam ne yazdı oğlum? Annemi çatır çutur yazdı ya. Ya oğlum nasıl insanlar lan bunlar? Harbi diyorum, nasıl insansınız oğlum siz ya? Oha ya. Abi cidden nasıl ülkede yaşıyoruz, bu ne lan? Abi bu insanlar oyun oynayabiliyor. Bu insanlar evinde bilgisayar var, evinde internet var ve bunu bir anne doğurdu bu arada. Enteresan ya. Bir anne bunu doğurdu. Neden doğurdu acaba? Çok enteresan. Şu yazış tarzına bakar mısın abi? Şu yazış tarzına Allah'ım. Çok enteresan ya. Yazık oğlum ya. Bunun bir annesi var, babası var. Çok enteresan ya. Ya bu tarz insanları bence hapse atmak lazım abi. Hapiste yaşayıp bilmiyorum yani bir hapis hayatı lazım ya. Bu insanları telefonla internetten uzaklaştırıp hapise, gerçek hayata atmak ve hapise atmak lazım ama bunu yaptığı bir suç bence abi. Baksana adam kendi annesine neler söylüyor ya. İyi. Midem kalktı ya. Sen ne iğrenç bir şeysin böyle. İğrençsin ya. İğrençsin. Oğlum milyona öleceğim, milyona lan. Milyona öleceğim, milyona. Hacı. Öldün lan. Öldün çocuk. <laughs> Öldün çocuk, ne yapıyorsun? İzler orada. Amacımızı anlayan akıl yana ödül vermek istiyorum. Enteresan. Vurun bakayım bana abi. Bir milyona vurabilir miyim? 800 can. Teşekkürler. Bir daha vurabilir miyim? Teşekkür ederim. Bir daha vurabilir miyim? Teşekkür ederim. Full EP'im. Görüşürüz. Bir daha sana vurayım. Güzelmiş. Evet. Güzel. Abi bu normalde YouTube'a atmam ya. Hiç eğlenceli değil ama yani bu ne rezillik ya. Bu yani nasıl ya? Yani Türk diye yakışıyor mu anlamıyorum abicim. Nasıl Türk bunlar? Nasıl yani insanlık Türk'ü geçtim nasıl insan? Yani bu ne lan böyle? Bu ne oğlum böyle? Sen ne iğrenç, bu ne iğrenç lan böyle? Ana.
Oo, Riot banla bence ya. Ne dersin? Uf, çok kötü, çok kötü ya. Çok kötü ya. Çok kötüler. Yok, insan değiller ki bir kere. Çok enteresanlar abi. Çok enteresan insanlar ya. Muhabbete bak ha, oyun boyunca kendi annesine, milletin annesine, çok kötü ya. Bu insanlardan bir sürü var demek ki, yani denk geldi. Yani düşünsenize, ben hani çok böyle yani şanslı bir insan değilim ki bunlara denk geldim. Değil ki büyük ihtimalle bunun gibi çok fazla insan var ki denk geldi yani. Çok fazla var böyle insanlar ya. Üzüyorum abi, yani geleceğimizi bu nesiller mi yönetecek? Bunlar hayat ya, bunlar nefes alması bence bilmiyorum yani doğru değil ya. Bu çocukların oksijen alması bile yanlış yani. En yakın psikiyatri merkezine yatırılıp tedavi edilmeleri lazım diye düşünüyorum abi. Üzüntümüzleri getirip yayını sonlandırıyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenip yorum abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.